Gideceğimiz var. Bir 10 güne Teşekkürler. İyi akşamlar. Dur bakalım arabayı söyleyelim. Gel söyleyelim. Hadi sohbet edeceğiz. Ya bir domine güne Çok teşekkürler. Gerçekten çok güzel geç. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza yani, da, uzun da sağlık. Uzun da göremedik sizi. Konuşamadık. Sohbet evet. edemedik. Evet. Şu trafik çok var. Şey. Çok acelem var. Ne olur beni bu seferlik şey, affedin ya. ya. Evet ne olur. Bir aceleniz var. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza da sağlık. Sağ olun. konuşmadık ama sizinle mesela. İbrahim Bey'in kaza yapması. Ee, Dilan Hanım da çok teşekkür ediyorum. Barışı ne olur bugünlük yi? beni affedin. Fotoğraf içeriz. Karşıya geçelim Yusuf'un karşısına. Teşekkürler. kaynatmaya <laughs> devam ediyoruz. Biz arada neler konuşuyoruz. Ya aradakileri yayına versek. Vallahi, vallahi hiç de evet. söylüyoruz. Ekip sanki öyle bir şey evet. yapar. Öyle Ay, fular sıkıntı. dediler çok kilolu göster fuları çıkardı. Çıkardı hemen. flarlı mı fularsız mı? Lütfen ikinci sayfaya yazın. bir şey <laughs> Alem. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Canım, İdo'nun eşi Yasemin'e yaptığı jesti biliyorsundur. Ya telefonla ilgili. Evet. Kızın telefonunu bütün Türkiye bence biliyor şu an. E, eşi <laughs> Kızın eşi doğum tarihi Yasemin. Yasemin'in doğum tarihini doğum search yapmışlardır. Telefon lardır. numarasından kesin Ve gidiyor yapmışlar. İdo bunun Ve... için 200 bin ha. TL harcayıp o hattı satın alıyor kişiden. Ya İdo bence bu kadar para ödemeden de alabilir. Çevresi vardı çocuğun ya. Ama şimdi 200 de 200 bin mi bir telefon faturasına? Ben şahsen Savaş bana böyle bir şey yapsa derim ki Savaş sen o 200 bin lirayı. Ya gel bir fakire yardım et ya gel bir şeyler alalım yatırım yapalım. Telefon numaram için 200 bin lira vermeliyim. Savaş'ın ya yani Böyle bir şey kabul etmez. Savaş'ın yaptığı. Günah 200 bin çok fazla. Savaş'ın yaptığı en büyük jest neydi en sana? En büyük jest. Evlendiğiniz 2018'den bu yana. Alnından öpmesi dermişim var. <laughs> ya ne diyeyim en büyük jest valla. Çok aşık bu arada maşallah diye. Sağ olsun. Yani mesela hep çiçek alır bana ve ben çiçek çok Çiçekler severim. Çiçekler yine geldi, geldi zaten bize gönderdik biz çiçeklere. Bize de Bize, evet, bize geldi çiçek. bu sefer galiba. sefer çok zor da gittiğinde çiçek geldi. Sonra alırız Gözdeciğim. Buraya da mı geldi? Evet, evet buraya da geldi. Ya ben oradan uçtan gördüm yanlış görmediysem. Savaş Bey'den geldi mi? Gelsin o zaman çiçekleri Doğru. bir görelim gelsin bari. Gelsin çiçekleri görelim. Evet. Ya işte al. Programa başladı. Son yaptı. Çok... Son yaptığı jest diyelim. Evet. Ay canım benim Programın ya. Programın açılışında bu kadar çiçek gelmedi. <gülüyor> <gülüyor> Ay, Ay. Tarz, harika güller. Ya ben yani kırmızı diyeyim. gülleri sevdiğin için mi? Ya ben yok ben bütün çiçek papatya da severim. Yani orkide de severim. Bize de böyle, böyle rengarenk. Ay sizinkiler <laughs> çok güzel. daha renkli ve güzel. Harikalar. <laughs> Savaş Ay. çok teşekkür ediyoruz Savaş çiçeklere. Savaş Bey çok teşekkür ediyoruz. Erişte. Bak işte. Ay harika. Bak bak. Kartlar. Kart da var dur bir bakalım. Ay biz öyle. çiçekleri Kart koklarken. Her, evet. seferinde, her seferinde de eksik etmediniz. Kartlarımızı Bu okurken çok bir, güzel. Çok bir magazin çok turuna seviyorum. gidelim. Çok Melek Kalpli'm demiş. Ne güzel. Bir kere aşkım çok teşekkür ediyorum <laughs> ve arkadaşlarımı da unutmadığın için. Hiç unutmuyor. Gerçekten bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Çok zarifsin işte. Evet. Yani. Yaptığı Tabii mutlu ya. eden jesti. Çok Şimdi iyi. ne Şimdi yapalım yeter. çiçeklerden bir magazin turuna gidelim. gidelim. Kim nerede ne yapıyor Hadi. ne anlatıyor bakalım. Senin de böyle yorum yapmak istediğin haber varsa durduruyoruz. Mutlaka tamam. yorum yapmak ister. <laughs> ya. Magazin turu başlıyor. Cennet Mahallesi'nin Fatoşu Aylin Kabasakal yıllar sonra ortaya çıktı. Güzel oyuncu gözlerinden ameliyat olmuş. İyi, teşekkürler. Her şey yolunda. Çok teşekkür ederim. Bir operasyon geçirdim gözlerimden. Attattık ama o yüzden şu an gözlüklüyüm. Aylin Kabasakal uzun bir süre dizi oyunculuğuna ara verdi ancak sektörü bırakmamış. Oyunlarım devam ediyor. Oyunum var şu anda. Onun turneleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Sinema filmleri çektim 2 3 tane. O bir geçen bayramda girdi vizyona. Bir de 2 tane daha var vizyona girecek olan. E ee, yeni bir dizi çektik dijital platform için. O devam ediyor. O yayına gelecek. Onu bekliyoruz. Çok güzel bir iş oldu. Güzel bir dizi oldu. Çok dizi teklifi geliyormuş Aylin Kabasakal'a. Evli ve çocuklu olmasaymış hepsini kabul edermiş. Dizi geliyor ama şehir dışı geliyor ve şehir dışı çok gitmek istemiyorum. Oğlan okula başladı. İşte zor oluyor yani o yüzden onu çok bırakmak istemiyorum. İstanbul içinde keyifli bir şey geliyor. Kısmet olmuyor. Anlaşamıyoruz, uyuşamıyoruz. Geçen hafta da konuştuk. Ama biliyorsunuz her an her şey olabilir. Sürpriz. Yıllar önce çocuğu küçükken evladıyla çok mesai yapmış setlerde Aylin Kabasakal. E tabii yani şimdi onu bırakıp gitmek istemiyorum. Şehir dışı işlerde çok uzun süre çalıştım. Güzel Köylü, Hanım Köylü, Baba Ocağı, bütün Ege dizilerinde. Ee, ama şimdi o küçüktü yanıma alıp gidiyordum. Şimdi büyüdüğü için zor oluyor. Burak Kut, Kafam Leyla isimli bir şarkı çıkardı. Şarkıya bir de klip çekti. Neredeyse 30 yıla yakın bir süredir ünlü Burak Kut bazen şöhretli olduğunu unutuyormuş. Korkuttunuz beni. <laughs> İyi misiniz? Ben böyle kendimi unutuyorum bazen. Gündelik hayatta öyle yaşamadığım için İnsanlar bakınca bana, e, ben de hayretle bakıyorum. Bunca yıldır bu işte uğraşmama rağmen şimdi öyle oldu. Murat Kut bir itirafta bulundu. Eski sanatçılara artık fazla ilgi gösterilmiyor dedi. Eski mi yeni? Hani eski e, bu, ya bu, ya, yani. doğru. Yıllar yıllanmış diyelim biz ona da. Yani. E, olabilir, olabilir. Bu tabii ne kadar ürettiğiyle ilgili. Yani e, kariyerinin 50. yılında olan e, benim büyüklerim de var. Onların da hala konser veriyorlar. Aslında bu soru hem öyle hem değil. Yani genelde tabii çok nasıl söyleyeyim ilerideki yaştaki sanatçılar tabii ki daha azı rağbet görüyor diyebiliriz. Ben bir şey kıyas yapmıyorum ama gezdim tozduğum için bunu size rahatlıkla söyleyebiliyorum. Normalde dünyanın her yerinde yıllanmış olunca ee, hani bir meyvenin olgunlaşması gibi tadından yenmez bir hale geliyor. Aslında yıllanmış sanatçıların çıkardığı ürünler kalitesi, tadı çok güzel oluyor. Yani bence daha değer vermeliyiz yıllanmış sanatçılarımıza. Ben kendimi bir an gençlere koydum. Bak gördüğün <laughs> gibi yıllanmış sanatçıları kollayalım <gülüyor> lütfen. <gülüyor> Burak Kut, 90'lı yılların çok özel olduğunu, kendilerinin müzik devrimi yaptığını açıkladı. Niye hala bu şarkılar çalınıyor diye sordum vakit. E, çok özen gösterdik biz gerçekten. Belki de bir devrim de bizim yaptığımız, bir gelişme çağının ilk örnekleri olduğumuz için özel televizyonlar falan çok tutkuluyduk. Yani Şimdi bilemiyorum yeni arkadaşlarım ne yapıyor. O yüzden cevap veremiyorum. Yoksa ben ve benim gibi mesela hani mikser, mix yapıldığı masalar var ya yani beni çok böyle o masada uyurken kaldırmışlıkları vardır. Burak abi kalk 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 sabah oldu diye. Yani o kadar tutkuyla mikser masaların üzerine uyuyacak kadar biz müzikle ilgiliydik. Onun ee, nasıl söyleyeyim mixiyle ilgiliydik, sounduyla ilgiliydik. Burak Kut ilk çıkış yaptığı dönemde ağır eleştiriler aldığında itiraf etti. Kariyerimin ilk zamanlarını hatırlıyorum. Daha insanlar benim hani ne kadar donanımlı olabileceğimi kestiremedikleri için herhangi bir muamelesi yapıyorlardı. Yani bunlardan çok çıkıyor gibi. O kadar ağrıma gidiyordu ki. Oysa ki ben yani kabul ederseniz Türk müziğine de birçok katkıda bulunmaya çalıştım. <laughs> Neredeyse 30 yıla yakın bir süredir ünlü Burak Kut bazen şöhretli olduğunu unutuyormuş. Korkuttunuz beni. <laughs> İyi misiniz? Ben böyle kendimi unutuyorum bazen. Gündelik hayatta öyle yaşamadığım için insanlar bakınca bana e, ben de hayretle bakıyorum. Bunca yıldır bu işle uğraşmama rağmen şimdi öyle oldu. Burak Kut bir itirafta bulundu. Eski sanatçılara artık fazla ilgi gösterilmiyor dedi. Eski, yeni, hani eski mi yeni? Ya bu, eyvallah doğru yıllar yıllanmış diyelim biz ona da. Yani olabilir olabilir bu tabii ne kadar ürettiğiyle ilgili yani e, kariyerinin 50. yılında olan e, benim büyüklerim de var onların da hala konser veriyorlar aslında bu soru hem öyle hem değil yani, e, genelde tabii çok e, nasıl söyleyeyim ilerideki yaştaki sanatçılar tabii ki daha az rağbet görüyor diyebiliriz bir şey kıyas yapmıyorum ama gezdim tozduğum için bunu size rahatlıkla söyleyebiliyorum. Normalde dünyanın her yerinde yıllanmış olunca ee, hani bir meyvenin olgunlaşması gibi tadından yenmez bir hale geliyor. Aslında yıllanmış sanatçıların çıkardığı ürünler kalitesi, tadı çok güzel oluyor. Yani bence daha değer vermeliyiz yıllanmış sanatçılarımıza. Ben kendim bir an gençlere koydum. Bak gördüğün <laughs> gibi yıllanmış sanatçıları kollayalım lütfen. <laughs> Burak Kut, 90'lı yılların çok özel olduğunu, kendilerinin müzik devrimi yaptığını açıkladı. Niye hala bu şarkılar çalınıyor diye sordum vakit. E, çok özen gösterdik biz gerçekten. Belki de bir devrim de bizim yaptığımız, bir gelişme çağının ilk örnekleri olduğumuz için özel televizyonlar falan çok tutkuluyduk. Yani Şimdi bilemiyorum yeni arkadaşlarım ne yapıyor. O yüzden cevap veremiyorum. Yoksa ben ve benim gibi mesela hani mikser, mix yapıldığı masalar var ya yani beni çok böyle o masada uyurken kaldırmışlıkları vardır. Burak abi kalk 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 sabah oldu diye. Yani o kadar tutkuyla mikser masaların üzerine uyuyacak kadar biz müzikle ilgiliydik. Onun ee, nasıl söyleyeyim mixiyle ilgiliydik, sounduyla ilgiliydik. Burak Kut ilk çıkış yaptığı dönemde ağır eleştiriler aldığında itiraf etti. Kariyerimin ilk zamanlarını hatırlıyorum. Daha insanlar benim hani ne kadar donanımlı olabileceğimi kestiremedikleri için herhangi bir muamelesi yapıyorlardı. Yani bunlardan çok çıkıyor gibi. O kadar ağrıma gidiyordu ki. Oysa ki ben yani kabul ederseniz Türk müziğine de birçok katkıda bulunmaya çalıştım. <laughs>